Balkan Antantı 9 Şubat 1934. Birinci Dünya Savaşı 1918'de sona erse de uluslararası alanda birçok meselenin çözüme kavuşturulmasını sağlayamamıştır. 1920'lerde dünyada olduğu gibi Balkanlarda da ülkeler arası pürüzler ve güvenlik endişeleri ortaya çıkmıştır. Balkanlarda bir birlik oluşturulması fikri de zaman içerisinde daha güçlü bir biçimde dile getirilmeye başlanmıştır. Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya mevcut durumun devamına yönelik politikaya devam etmek isterken Bulgaristan ve Arnavutluk statükonun korunmasını istemeyen taraftır. Balkan ülkelerini çevreleyen diğer ülkelerden tehdit algıları artmış, Romanya Rusya'yı, Yugoslavya İtalya'yı, Çekoslovakya ise Almanya'yı tehdit olarak görmeye başlamıştır. Bu gelişmeler doğrultusunda 1930'da 1. Balkan Konferansı Atina'da Yunanistan, Türkiye, Yugoslavya ve Arnavutluğun katılımıyla gerçekleştirilmiştir. Burada Balkan ülkeleri arasında siyasal, ekonomik, teknik ve kültürel işbirliği tesisi konusunda görüşmeler yapılmış ve böylece Balkan Birliği'ne yönelik ilk önemli adım atılmıştır. 1931'de Ankara, 2. Balkan Konferansı'na ev sahipliği yapmış, 1932'de ise 3. Balkan Konferansı Bükreş'te toplanmıştır. Türkiye, 1933 yılında Yunanistan'la samimi anlaşma misakı imzalarken Bulgaristan'a karşı sınır güvenliğini tesis etmeye çalışmıştır. Yunanistan'la imzalanan bu pakttan sonra Türkiye, 1933'te Romanya ve Yugoslavya ile dostluk ve saldırmazlık antlaşmalarını imzalamıştır. Bu gelişmelerin ardından 9 Şubat 1934'te Türkiye, Yunanistan, Romanya ve Yugoslavya Atina'da 3 madde ve 1 ekli protokolden oluşan Balkan Antantı'nı imzalayarak bu tehditlere karşı birlik oluşturmuştur. Balkan ülkelerinden Arnavutluk ve Bulgaristan bu paktın dışında kalmış, Türkiye'yi temsilen paktı Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras imza eden isim olmuştur. En az 5 yıl geçerli antlaşmanın tarafları bölgede statükoyu değiştirmek isteyen devletlere karşı sınırları korumayı taahhüt etmiş, ayrıca Ege Denizi'ne çıkmak için girişimlerde bulunmaya çalışan Bulgaristan'a karşı birlik mesajı vermişlerdir. Ayrıca Türkiye'nin İtalya'ya karşı Ege Denizi'ndeki çıkarları açısından bu pakt önem arz etmiştir. 1939 yılında başlayan İkinci Dünya Savaşı'na değin geliştirilen politikalara etki eden Balkan Antantı, siyasi, askeri, ekonomik, kültürel, teknolojik ve toplumsal açıdan işbirliklerini doğurmuştur. Balkan Antantı 1930'lu yıllarda Balkan ülkelerinin çeşitli meselelerine ve kaygılarına yönelik olup, Türkiye açısından da Batı sınırlarının güvence altına alınıp muhtemel tehditlere yönelik önlem alınması bakımından Mustafa Kemal Atatürk dönemi siyasi yaklaşımlarının önem arz eden bir ürünüdür. Atatürk Araştırma Merkezi.